لا ما عاد يرعبني ظلم يهددني، لا شيء أخسره.
AK Parti Kırşehir İl Başkanı Seher Ünsal, Regaip Kandil mesajında rahmet ve bereketi içinde barındıran mübarek üç ayların müjdecisi Regaip Kandili'ne erişmenin huzurunu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Üç aylar dini duygularının yoğunluk kazandığı merhamet, şefkat, yardımlaşma ve dayanışma hislerinin doruk noktaya ulaştığı, hayır ve iyiliklerin arttığı günlerdir. Üç ayların da başlangıcı olan Regaip Kandili, insanoğlu için manevi bir fırsattır. Birlik ve beraberliğe en çok ihtiyaç duyduğumuz bu günlerde bu manevi iklimi fırsat bilerek sevgi, saygı ve hoşgörü ortamının tahsis edilmesine, birlik, beraberlik ve kardeşlik duygularımızın yeşertilerek daha da güçlendirilmesine gayret göstermeliyiz. Mağfiret kapılarının sonuna kadar aralandığı, günahların affedildiği, tüm ibadet ve dileklerinin kabul olduğu Regaip Kandili'nde bol bol dua etmeyi, ailelerimizin, büyüklerimizin, eş dost ve akrabalarımızın gönüllerini hoş tutarak hayır dualarını almayı ihmal etmemeliyiz. Bu vesileyle aziz milletimizin ve bütün İslam aleminin Regaip Kandili'ni kutluyor, bu mübarek gecenin ve üç ayların Müslümanların birlik ve dirliğine, insanlığın sağlık, hidayet, barış ve huzuruna vesile olmasını Yüce Allah'tan niyaz eder, saygı ve sevgilerimi sunarım.